Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ece ile beraber Floor is Lava oynuyoruz. Bu oyunu en eskiler bilir. Floor is Lava'yı.
Az önce öyle demiyorsundur. Demiyorsundur ve.
Eskiler bilir sadece. En eskiler. Herkes bilir aslında. Parkur iki daha kolay. Parkur ikiye gel.
Evet ama ben de çok zor yürüyorum. Bana ne?
Ben de. Yürüyordum.
Şey. Yürüyemiyorum. Tabii sen bilgisayardan oynuyorsun ya.
Geldik şu. Ölme lan ölme. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Lan. Lan buraya değmiyordu.
<laughs>
Ya çok proyum.
Çok. Çok kötüsün yani. Çok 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 çok. Çok fazla. Ya bu benim bildiğim lavalardan değil ki. Bu daha farklı.
Ece, o e, orijinal lava bu.
Ne? Evet ama ben eskiden oynadığımda böyle değildi bunlar. Değişmiş.
Güncellendi işte oyun.
Çok kötü olmuş ama şimdikiler. Gerçekten eskiden böyle sıra sıra geliyordu. Yandan doğru hemencecik gelmiyordu.
Evet. Bir de böyle bok rengi gözükmüyordu.
Aynen. Aga be. Sinirlerim bozuldu şu an gerçekten çok.
Şu binaya çıkalım.
Hemen hadi. Ay.
Öldün.
Hayır. Yes.
En iyi yerdeki benim. En iyi yer burası.
Evet.
Annemisi Tokyo. Ele.
Ele. Bir daha yapsana.
Annemisi Tokyo. Ele.
Nereye lan?
Kaktüse. Kaktüse basacağım. Ben tekrar mı geliyor?
What? Şaka mı yapıyorsun? Tekrar mı?
Gelmiyor. Şuran. Heh, gelmedi.
Ya bok gibi olmuş şimdiki güncellemeler.
Evet.
Ne ya, oh my god.
Shop'ta ne var?
İyi tamam.
Kamera, gravity, coil, skateboard, face changer. Kaç param var? on. Ha, yüz elli yapıp gravity coil alır. Mantarlara çıkılmıyor.
Ya bunlar kurtulamaz ki. Kurtulunurmuş. Çocuk zeki çıktı.
Ya benim oyuna bir şeyler oldu valla.
Çıksın.
Hı hı. Free kamera aldım, sonra da yerleştirdim ama artık sonra düzel düzelmedi.
Kamera aldın. Kamera elliyi de nasıl aldın?
yirmi.
elli değil mi? Ha, yirmi idi.
Ege çok şanslısın.
Neden?
Sen bilgisayardan oynuyorsun. Bu bilgisayardan oynanmıyor. Ay, ay bu şeyden, telefondan hiç oynanmıyor.
Ya senin de bilgisayarın var.
Biliyorum.
Run.
Bak yürüyemiyorum bile. Sinirlerim çok bozuldu.
Selam. Dın dırırın dın dın dırın. Niye atladın? Dın dırırın dırırın.
Sinirlerim bozuldu.
Ben dans ederim buna. <laughs>
Yazık kafana. Sinirlerim bozuldu. Sıkıyorum.
Tabu açarak kullanacağım arkadaşlar maalesef. Çünkü ne kadar kazandığıma bakmam lazım. Ne kadar param olduğuna. Oyunda yazmıyor. Çikolata ve... Ne? Çikolata... Bir dakika. Ne? Glove değil de çikolata mıydı şimdi saldıran? Ya. E bunda kurtulacak yer yok ki. Teleport to V I P. V I P. Ha ha ha. Çakallar seni. Çakal seni. Tişörtümün yapımcısı.
Kimse kazanamadı. Yani mantıken kazanamaz. Ahaha! Ananı. Mini şehir. Hmm. Nereye çıkalır? Şuna. Arkadaşlar bize dalan lav değil çikolataymış. Yukarıda yazıyordu. Annem isi Tokyo. Arkadaşlar bu arada en yakın zamanda bir edit programı almayı düşünüyorum ya da indirmeyi düşünüyorum. Mantar köyü. Ya oğlum burası imkansız işte. İmkanlı. Ha. Ha bu da size kapak olsun ulan. Hadi bakayım. Kör değilseniz görürsünüz. Hadi bakayım ulan. Atarlanmaya ne gerek vardı? Evet. Ya çok havalı durdum. Bir ekran fotosu alırım. Ay, annem. Aha. Aha.
Burada of of of. Kör oldum amk. Oradan adama çıkacağım. Lan ne söylüyorum? Neyse arkadaşlar, şu parkuru bitirdikten sonra videonun sonuna geliriz herhalde. Amık. Ya. Mal. Mal kız ya. Aman. Hmm. Burası V I P mi şimdi? Şu bölge V I P bölgesi. E bu mu şimdi V I P bölgesi ya? Westland kolay map'tir. Binaya çıkmaya gerek yok. Hadi bakayım. Anamisi tahi. Hello. Woohoo! Hmm. Shift lock style'a. Yapışkan tuşlar açılacak. Açılmadı. İlk kez. Ha, ha, bu çok güzel, bu çok güzel. Ne ne ne. Ama ölüyorsun ya. Bu harita eğlenceli ama kötü. yüz elli coin yapıp Gravity Coil alacağım ve videoyu bitireceğim. Yani on win daha almam lazım. Yani bu nedir? Zordur. Yani videonun daha çok süresi var.
Evet, parkuru bitirdim. Şimdi parkur sıra ikinci parkurda. Işınla. Hop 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 hop. Evet, bunu da bitirdim. Hadi başlayacaksan başla be. Çikolata. Ananın yiyor. Neyse arkadaşlar, bir videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.